Her türlü oyundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün Battlefield 3'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım.
That better?
Yeah.
Birinci bölümü bitirdim.
Who are you? You CIA?
F12'ye bastım. Yeni bölüm açıldı, tekrar F12'ye bastım.
Good morning, Sergeant Blackburn.
Olan bu yani.
When are you going to tell me what's going on?
Evet, ikinci bölümle karşınızdayım. İlk bölüm büyük ihtimalle bakmadım videoyu bitirdikten sonra.
18 hours ago, I get a call from Homeland Security saying there's a Marine in detention I need to talk to.
Az bir şey sürmüştür yani büyük ihtimalle.
Some story about a terror plot in New York, and the Marine claims he has information to stop it. Now, the best part is, he says it's going to happen today.
Onu konuşmayı dinlemiyorum. Ayaktayım, camdan dışarı bakıyorum.
So here we are. You look jet-lagged, and by that I mean you look like shit.
Allah, kulaklık çıkıyordu az daha.
Who is this?
Saat kaç? Mesaja bakalım bir biz de bu arada.
That's him. That's Solomon.
Az önceki bölümde mesaj gelmiş çünkü.
And you still believe he's planning an attack here in New York?
Don't you?
Why?
Because he said so.
I read the file. He's trying to save his own ass. He doesn't know what we want to know.
Wait, just hear me out. You want to bury me after, go ahead.
En son şarkı dinliyorum.
We don't need to bury you. You're already dead. He doesn't know what we want to know.
Arkadaşımdan gelmiş mesaj.
We're on the clock. I'm pursuing this lead. What you're going to do is help us clarify the attack scenario. Your cooperation might even get you free of the world of crap you currently inhabit.
Evet. Senaryo. Inhabit.
All you have to do, Sergeant Blackburn, is fill in the blanks.
Inhabit.
Are we clear?
Birazdan kapı çalabilir çünkü kardeşim gelebilir her an.
When did you first hear about Solomon and the PLR?
Biz onlardan erken çıkıyoruz yani. 6 dersimiz oluyor cuma günleri.
It was 9 months ago. Operation Swordbreaker, Iraqi Kurdistan.
Iraki Kurdistan.
Okay.
Okay, listen.
I'm listening.
Bak dinliyorum diyor. Tamam dinliyorum diyor. Ama dinlemiyor. Direkt göreve geçiyor. Oha, FPS'deki düşüşe bak. 60'ta gidiyor orada. Bir oynamıyoruz. 60 birden 20. Sonra tekrar artıyor.
Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna cut him down.
Şimdi yine düştü.
Misfit 1-3, this is Misfit Actual. Be advised you are crossing the LOD in 2 mics, over.
Copy that.
Does anyone else really not get what the fuck we're doing here?
Quit being a fucking hippie, Montez.
Az önce kulaklık kulağımdan fırladı.
Just saying, bro, if this is about the PLR, we should be in Iran, not Iraq.
They're crossing borders, dog.
Son anda tuttum.
PLR's the right people, all right?
Oha.
They don't make them any righter.
Ayağa kalktım yine dışarı bakmak için.
Misfit 1-3, this is Misfit Actual. We have a situation developing here.
Yani cam perdeyi açayım dedim. Şu kolum bir takıldı.
Get your team dismounted and into the staging area ASAP.
Allah fırladı.
This is 1-3. Copy out.
Allah'tan kolumun üstüne düştü, tuttum.
What the fuck are we stopping here for? Our objective's 20 clicks north of here.
Tamam, bir daha kalkmıyorum ayağa.
I don't know, Montez. Yeah, let's get out on the road.
Kulaklığı da sağlamlaştıralım da.
Okay, let's go.
Okey.
Move.
Abi şu bölümden kurtulalım yeter, diğer bölümleri görmek istiyorum ya. Kaç bir aydır bu bölümle uğraşıyorum.
You ever ask yourself how this part of the world gets so fucked up all the time?
Hala bu bölümdeyim ya.
I just work here, Dave.
March 15. Adamı tutuklamışlar mı? Aynen. Dur dur dur. Bizim adamlar neymiş? Matkovic. Ne okuyamıyorum ki, Kevin miydi? Kevin de olabilir. Kevin ya da Kevin nasıl okuyor?
Gentlemen, welcome.
Montes.
As you know, we're dealing with the PLR insurgents crossing over from Iran.
Gentleman.
A lot of sectarian tension. I counsel you to remember, gentlemen, the people of this country are not your enemy.
Sonunda bu bölümü bitirelim, yeter ya. Abi yeter. Vallahi sıkıldım artık bölümden ya.
PLR is. At 0930, we lost contact with Viper Squad.
10 oldu oynuyorum aynı bölümü.
They're investigating a possible IED near Spins and Meat Market.
Daha bir kere bitirebildim. Ben de bitirmedim onu, kardeşim bitirdi.
That's a pretty fucking bad part of town. We believe the PLR involved.
Az önce oynadım, tam bölüm bitecek. Son anda şeye bastım ya.
Sending you in to find our Marines, provide support, call in Casevac if necessary.
Başlata bastım, lanet olsun.
You're the quick reaction force, gentlemen. Trusting you to handle this. Let's go find our Marines.
We're on it.
Bu ne?
Let's go.
Kafa. Let's go. Gidelim hadi, yeter.
Way behind, gentlemen. Let's go find this patrol. We have a sit rep on enemy inside this district.
Boş mu yol ya? Şimdi.
Assume the worst.
Vurmayacağım, parmağım acıyor sonra tahta. <clears throat>
Go.
Allah sıktı. Git hadi. Koşuyorum. Emeklemeden koşan tek insanım. Bu köpeğe sıkacağım ya, yeter.
Mad types in here.
Vuramadım lan. Daha doğrusu vurdum da ölmedi hayvan.
ID your targets.
What is this? School?
Haydi yeter.
All right. I keep forgetting. They don't have schools where you come from. Stick together. Check your corners.
Hemen ben sizi bekleyemem, bu bölümü artık ezberledim ya. Aa, geçemiyoruz. Çüş.
What was that?
Geldim hadi gel abi, bir şey yok, gel gel.
Ammo dump's further away. Wait, big cross street here.
Gel buraya. Biz kimi takip ediyoruz?
Wait for him to pass.
Bir sabit turda yazıyor kim ya? Jeff. Jeff.
Let's move. Cross the two.
Let's move.
Black.
Aç kapıyı Jeff'in. Crossing tools. Oha, adam değişti aniden. Bu kim? Matkovic. Aç kapıyı pampa. Şimdi biliyorum burada bizim adam vurulacak.
Not a single civvy. I don't like this shit.
Şu bizden. Aa, Jeff'inmiş lan o. Hey! Gitti.
Sniper! Weapons go! Where the fuck is he? No! Hey, get him inside! Come on! Come on!
Ne ki bunun tipine bakacağım ben. Düşündüğüm kişi değildir umarım.
Hadi be. Siz kimsiniz lan? Çaktırmayın, öleceğim. Uf be, ne patladı. Ulan adam dibinizde vuramıyorsunuz be. Yuh size. Adamlar şurada. Tam bak şurada. Oy. Yaşasaydı kısır kalacaktı. Ciğerini aldım acaba. Aa, vuramadım, kaçtı.
They're moving! They're moving! Let's go! Let's go! Behind me!
Silah güzel ha.
I'm up! I'm up! I'm up! I'm fucked up, but I'm up. RPG! My 12! Second floor!
Lan kime atıyorsun lan?
Stay away from the fucking
Ha siktir, bunu vuramadık yalnız ha. Oo, vurdum. Salak sen yalnız patlamamış arabanın yanında duruyorsun.
Building the fuck
Abi sıkacaklar, bizimki öldü. Şuradan birisi atlayacak, onu biliyorum.
Tangos by the building!
Atlamadı, geldi buraya.
Moving!
Bunu da ayağından vurdum. Tamam.
Contact left!
Abi adama nişan almadım, adam öldü. Herhalde arabadan çekti, geri geldi adam. Arabanın içine girdi la. Oy. Bir dakika. Oyundaki mantığa bak. Adam benden daha yakın arabaya. Ona bir şey olmadı, ben öldüm. Saçmalık ya. Abi resmen saçmalık. İşte bu oyunları en kötü yapan özellik ya. Call of Duty'de Kaptan Price. Abi adamı oyunda tek öldürebilen kişi benim.
Second floor!
Ala get.
Stay away from the fucking car!
Sen de get. Call of Duty'de Kaptan Price'ı tek öldürebilen insan benim.
Everybody light that building the fuck up!
Şuradan adam atlıyordu ya, hatırlıyorum.
Building, far end parking lot!
Atladı ama ben vuramadım.
Right there, right there!
Vurdum.
Coming over the wall, right side! Contact left!
Shift'e de basmaya çalışıyorum da basamadım.
Team in cover!
Bak bak bak. Salağa bak. Kankacım kafanı az da çekeceğim mi? Bana nişan alıyor. Hayır, bu sefer basmayacağım. Bu sefer Z'ye bastım. Amip beyinliler sizi.
Bak bu sefer ben ölmedim. Ha, yine aynı mantık. Adam arabanın dibinde ölmedi.
Cease fire! Cease fire!
Tamam gidiyoruz hadi. Yeter. Başlayacağım şimdi sizin oyununuza da ya. Şu bölümü bir geçeyim var ya, başka bir şey istemiyorum. Diğer bölümleri merak ediyorum. Ne olacak? Oyun nasıl bir şey? Nasıl ilerleyecek? Montes. Tamam. Tamam kardeşim gideriz.
All right, up we go. Check the corners.
Aa bir dakika, ben su ısıtıyordum. Hemen geliyorum, çok özür dilerim.
I hope
Geri geldim arkadaşlar.
Tough son of a bitch.
Da biz nereden gidiyoruz? Ben önümü göremiyorum yalnız. Bir dakika, ben yanlış yola mı girdim? Oo, ha tam buradanmış. Duvara yapışmışım, göremedim önümü. Oo, bizimkiler yardırmış. Aa, daha onlar çıkmış da.
Another tremor?
Suyu koydum. Yani bir 15-20 dakika önce cezvede su ısıtıyordum. Abi su kaynamış bitmiş içinde.
Eyes open. It's all you.
Bir de kuplu bardak bulamadım. Hepsi kirli. Su bardağıyla çay içiyorum şu anda.
Shit.
Ben arkalarından gideceğim. Ona bundan çok yavaş hareket ediyor.
You gotta go cover to cover. Don't stay visible in the windows.
Bomba atmayacağım şimdi oradan, maazallah seker bize falan gelir. Ratatatatata. Ulan adamlar öldü, daha ne sıkıyorsunuz? Abi adam bağırdı, çığlık attı ölürken.
These guys aren't local. They weren't supposed to have Al-Bashir's exporting all-star insurgent talent out of Iran to here now?
Raa diye bir ses geldi.
I don't know. Let's just get up on that roof.
Follow me. Oh.
Misfit 1-3, this is Misfit Actual. That sniper's still up. Be careful out there.
Yeter. Bitsin şu bölüm, kurtulayım ne olur. <laughs> Ağlayacağım artık. Şimdi burada bize sıkıyorlardı, hatırlıyorum.
Clear.
Burada sniper'cı var. Salak. Ölmüştüm ben bunu hatırlıyorum.
Shit! Contact!
Sıkmak için ayağa kalktım, öldüm.
Anyone got eyes on? I can't see him. Dude, that's a fucking 50. Stay low. Stay low.
Evet. Beni görünce sıkıyor.
Hotel, I think. Let's go.
Onlara sıkmıyor, bana sıkıyor.
Cover to cover. We'll draw them out.
Otelde.
Ready. Moving. Okay, moving.
Bak onlar geçti.
Going.
Ben koşuyorum. Aa yine sıkmadı ya lan.
Okay, moving. Going.
Şimdi sıkar. Bak beni görünce sıkıyor.
Okay.
Get on the fucking deck. Get down to the edge, stick his head out, and then we fucking shoot him.
Bu sefer Z'ye bakarak basacağım. Ya burada değil tabi.
Roger.
Burada şey yapmadım da daha ileride. Adamın tipine bak ya.
Hug the wall. Black, wait for us to get into position.
Aynı hareketi tekrarlıyor.
Don't bunch up. Keep moving.
Bununla Q ve E ile bir şey yapılmıyor.
Talk to me. You got eyes on? I got it.
Tak. Tamam ve sniper. Şu binada sıkıyor. Nereden sıktığı da görünüyor ama vurulmuyor adam.
Just keep going.
Adamlar oteli kırılmaz camla yapmış. Baba. Şu bizimki çekilirse göstereceğim nereden sıktığını. Ta şuradan sıkıyor.
There's the sniper.
Şu cam olması lazım.
Okay. Across the street, 50 meters midway up. Toggle to a spider.
Aynen. Tam oradan sıktı.
I got AT. Give it to Black.
Bak vuruyorum bir bok olmuyor.
Shit, cover's getting ropey.
Allah kalkma sakın ayağa. Şu anda CTRL'ye basma savaşı veriyorum. Basamadım bir türlü. R lan E değil.
You're the best shot.
Heh.
You see that weapon plate?
Burada kalktım yalnız vurmak için ayağa.
You waste it.
Adam vurdu.
Make it count, brother. I'll cover you. And you hit him. Clear your back blast. Stand by! 3, 2, 1, suppress it!
Çat tam da yerine ha. Ula. Allah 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 Allah. Aşağıdaki arabalara hiçbir şey olmadı ha.
Good effect on target! We good?
O kadar moloz düştü aşağı beton.
We're good. Let's go find it.
Yalnız adamlar sağlam yapmış ha.
Misfit 1-3, this is Doc Holliday.
Koskoca roket attım, sadece iki parça kaya düştü aşağıya.
We got your man patched up down here. We're ready to move him back to the staging area for evac.
Biliyorum buraya geleceğim. Tamam yeter.
Can you provide cover from up there?
Ezberledim artık bölümü. Bakalım aşağı atlanıyor mu atlanmıyor.
Sure thing, Doc Holliday. Direction, over.
Bu da oyunu saçma yapan özelliklerden biri.
North side.
Misfit 1-3 in position. Looks pretty clear.
Ben şuradaki heriflere vuracağım. Hep bana sıkıyor onlar.
Roger that. We are moving.
Ha, bunu göstermesi lazım mesela. Shift'e basınca oyunda nefesi tutuyor adam.
Keep your eyes peeled for hostiles.
Anda silah hareket etmiyor, sabit.
Our guys are pretty exposed down there.
Adam yaptı, nefesi tuttu.
Watch your sector.
Şimdi kendinden bırakacak, dayanamıyor. Şu anda sallanıyor. Normalden daha fazla sallanıyor. Tamam.
I see enemy movement. Street level.
Get cover.
Abi şimdi buraya adamlar gelecek.
Take them out, 1-3.
Ha, gelmedi.
Left side. Tango's on the roof, straight ahead.
Tamam, biri gitti. Daha gitti.
Okay, moving.
Tamam, bizimkiler ileri çıkacak şimdi. Şuraya adamlar gelecek biliyorum, tam şu bulunduğum noktaya.
More guys coming in. Check the street level and rooftop.
Vuramadım.
Firing!
Vurdum. Yine vuramadım. Abi direkt engel oluyor.
I think we're clear, Misfit 1-3. We are moving. Over.
Bir de şuradan çıkacaklar. Ya buradan ya buradan.
We got your six. You're clear.
Oh, you gotta be kidding me.
Oh, her iki yandan da geldiler. Bu oyunun sniper çok değişik ya. Ben normalde sniper'da mükemmelim. Yani rahat headshot atarım da bunda çok değişik. Algılanması çok değişik sniper'ın. Tamam, bitti.
Misfit 1-3, this is Doc Holliday. Many thanks. We're through.
Gel buraya.
We'll take care of your buddy.
<clears throat>
Out.
Of.
They're moving in on us now.
Canım sıkıldı ya.
I think they're in the building.
Can we get the fuck off this rooftop now, please?
Abi sağ ol kardeşim. Ben direkt buradan karşıya atlasam ben zıplarım bak.
Find another way down.
Ama ben zıplarım. Ben iyi zıplayıcılardanım. Karnım ağrıdı ya, yeter. Ha, geri geldim arkadaşlar.
We'll never make it over.
We can use this as a bridge.
Do it.
Tamam. Kapı çaldı, ona baktım bak.
Fucking Boy Scout.
Çayımızdan içelim. İğrenç tadı ama neyse. Hazır çaylar güzel olmuyor. Yani gerçi güzeldir de seven için. Ben alışık olmadığım için hoşuma gitmiyor.
Go, go!
Şu bölümü bitirelim de kurtulalım ya, yeter. İn, atla aşağı. Bak şimdi. Şurası saçma. Biz atlıyoruz normal. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi izleyin. Bak. Oh, oh, oh. Sen beni takip et. Ben seni niye takip ediyorum? Şuraya bak ya. Atlayışa bak. Ben direkt bodoslama atlıyorum.
Misfit 1-3, this is Misfit Actual. You want to get moving to the site ASAP.
Bu nasıl atlayış abi?
Over.
Oyunun sesini biraz daha kısacağım ya. Ben videoya göre izlerim nasıl geliyor ses, ona göre bakarım.
Temporary setback. Break. We're Oscar Mike to target location. Over.
Tamam.
We're pushing through. Let's hope they're okay.
So what happens if the PLR take over? Country run by terrorists ain't good.
Bro, America was founded by terrorists for terrorists.
Bu da kanalda Minecraft dışında çektiğimiz ikinci oyun.
What do you think the fucking Revolutionary War was? History is determined by the motherfucking victor.
Birincisi Serious Sam'da, bu da Battlefield 3 olacak.
How did you even get into the Marines?
Ama konuşamadım.
You know what, Campo? I often ask myself the same goddamn question.
Dürbün kaça ayarlı? 200 ayarlı. Kulağımdan çıkmadı az daha. Buraya biliyorum, burada çatışma çıkıyor.
Got contact! Shit! Contact!
Burada adam mı var? İyi ya, yamuk atmadım bu sefer.
Keşke Medal of Honor'la aynı dizaynda olsaydı yani. Uy adam uçtu. Yani mesela Medal of Honor'da kafadan vurunca aşağıda headshot resmi çıkıyordu. Aa, inanmıyorum. İlk defa burayı ölmeden geçtim. Garip.
It's two of them.
Bizden mi bu?
Just stay focused.
Değil. Şimdi bu bomba kablosu. Arabanın içinde bomba var. Dizlerin üzerinde sabit kalabiliyor X'le.
Shit, we got wounded NKIA in here. I got it. Misfit Actual, this is 1-3. I need Casevac ASAP. How copy?
Silaha bakalım. On, off.
1-3, I can finally oblige. Hang tight.
Off soldaki, on da sağdaki.
Misfit out.
Demek.
Secondary, copy that! Oh, fuck, boys, we are attracting a...
Bu da arabanın altındaki bomba kablosunu çekmeye çalışıyor.
What's the problem? Can't you cut the wire?
Evet. Şimdi
Blackburn, did you get that? Follow the goddamn wire.
dikkatli basacağım bundan sonra. Sonra başlata falan basıyorum. F'ye uzun süre basılı tutunca direkt elinize bıçağı veriyor.
You okay in there?
Bunu da geçen video çekerken ama
Just another goddamn tremor. Nothing to worry about.
ilk denemelerimde fark ettim.
1-4 is here to reinforce.
Yanlışlıkla bastım.
Just get that wire cut.
Çek işte birini be. Her defasında yumruk yiyoruz, o garanti aynı. Basalım, az daha görmedim abi. Çay içerken. Aa, pembe. Film mi lan o? Ayıcık sıkıyor. Benim de sarı bir ayıcığım var. Nerede o? Evin yatağın üstünde.
Ayıcık daha şurada. Aynen ayıcık. Şimdi yardıralım bakalım. Lan önümü göremedim ya. Karanlık. Temiz kapıdan. Fakat başka yerler. Baba baba. Zillan burada. Heh işte. Burası. Burada şey olur. Yanlış var. Şimdi büyük ihtimalle zil çalacak çünkü arkadaşlarım beni çağırmaya geliyor. Gördüm. Aynen. Ben burada videoyu durdurayım. Çünkü zil çalacak eminim. Ya da zil çalınca durdurayım. Çaldı. Geliyorum ben. Geri geldim. Bizim arkadaşlar dışarı çağırıyor. Bugün cuma. Buradaki adam daha yeni gördüm lan. Burada.
Christ, look at all of them! Where's Gazivan? Misfit 1-3, this is Falcon. We are in orbit above your location. Break.
Abi.
Be advised, you've got a large number of individuals moving toward your position.
Ata. Oha. Nasıl öldüm ben ya? Ben şu an pek bağırmıyorum çünkü içeride babam var. Uzandı. Uyandırmak istemiyorum. Hoppa. O yüzden olabildiğince mikrofonu ağzıma yakınlaştırıyorum. Ta nerede başladık ya? İyi adamların yerlerini görmüş olduk bu sayede. Kim nerede ne yapıyor, ne haltlar karıştırıyor onu gördüm. Çamaşırhane mi lan bura? Sefer vuramadım. Abi yine vuramadım. Abi. Kaç lan kaç. Dur şimdi. Ben bıçaklayacak mı bunu? Beni vurmaya çalışan bu. Da beni nereden vuruyorlar ya? Abi. Buradan da değil. Ben şuradan bizimkinin arkasından bakayım. Uuu, beyni dağıldı zavallı. Ha gördüm gördüm gördüm. Dur lan. Bekle sen kaşını.
Bu da bana nişan alacak. Abi yeter. İşte burası zor. Geçemedim orayı ben. Hadi. Öyle öyle yine 30 dakika sürecek video ya. Bu sefer süper oynanış bu. Bu sefer oradaki adamı var ya bıçakla öldüreceğim. Bakın hiç bıçakla adam öldürmedim. Hem denemiş oldum. Yalnız bıçak adamın eline fena duruyor. Güzel açısından sonra. Oha, adamın ölüşüne bak. Hayatımda böyle iğrenç bir ölmek görmedim ya. Abi adam... Oha, iki tane var. Hem de aynı tip adam. Oha, 3 oldu. Bir tane daha geldi. Bir tane daha gelecek. Ben buradakilerle akşam ederim vallahi. Şuraya bak ya. Abi adamlar bir de full bana ateş ediyor. O kötü.
Jesus Christ, look at all of them! Where's Casevac?
Abi yine R'ye bastım.
Falcon, we are in orbit above your location. Break.
Tamam tamam tamam.
You've got a large number of individuals moving toward your position.
Sakin ol Rocky.
Enemy vehicle coming from the north!
Bir dakika, yine kapı çaldı. Geri geldim.
Misfit 1-3, this is Hornet 5-0. We're seeing a lot of movement converging on your position from the east.
Şimdi bölüm bitecek biliyorum burayı çünkü.
Come on, come on! They're gonna overrun us!
Şuradan da biraz adam geliyordu.
There!
Ama artık makinalı kullanacağız. Özel ilgi alanı.
Up on that weapon! We need suppressive fire on that street now!
Gelin lan. Yalnız çok ağır dünya, ağır makinalı diyorlar ya, bakın bilmiyorum.
Yandı lan makine. Helikopter de oradan bana destek veriyor. Hiçbir şey görünmüyor ha. Abi anlamıyorum ne yaptığını. Of. Ne oldu lan? Adam işçi eldiveni giyiyor. Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım tabii ki bir şey giyiyor. Abi. Oha. Çüş, sanırım bölüm bitti. Aynen bölüm bitti. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde sonuna geldik. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.